Merhabalar. Yarınki etkinliğimiz STEM çalışması dediğimiz bir etkinlik olacak. Neden yarınki etkinlik diyorum? Çünkü bu etkinlik için bize nohut lazım ve nohutu da ıslamamız lazım. O yüzden bir gün öncesinden ben nohutlarımı biraz ılık su olmak şartıyla bu şekilde ıslıyorum. Yarına kadar bu şekilde ıslanıp nohutlarımın şişmesini bekleyeceğiz. Daha sonra da etkinliğimize geçeceğiz. Ama dediğim gibi sadece ıslıyoruz, haşlamıyoruz. Haşladığımızda nohutlarımız parçalanıyor çünkü parçalanmasını istemediğimden sadece ıslıyoruz. Yarın etkinliğimizde görüşmek üzere. Evet, dün akşam ısladığımız nohutlarımız istediğimiz gibi şiştiler. Şimdi etkinliğimize geçiyoruz. Bunun için bir de kürdana ihtiyacımız var. Şimdi nohutlarımı bu şekilde yumuşadığı için kürdanlara artık girebiliyor. Bu şekilde şekiller oluşturacağız. Mesela bir tane kare yapmak istiyorum ben. Köşeleri birleştirmek için kürdan kullanıyoruz. Bu şekilde mesela bir tane kare yaptım. Bir tane üçgen yapalım. Kürdan kötü. Bir tane üçgen yapalım. Hem şekilleri tekrar etmiş olalım, hem de kendimize eğlenceli bir oyun yapalım. Bu şekilde üçgen yapalım. Bunları daha büyütüp kule haline de getirebiliriz. Bu şekilde. Yani küp de yapabiliriz yani aynı zamanda. Burada nohut yerine oyun hamuru da kullanabiliriz. Ben bir örnek de öyle yapacağım. Evet, bu şekilde bunu daha büyük kule haline de getirebiliriz. Dediğim gibi bu şekilde kendimize şekiller hazırlayabiliriz. Biraz sonra daha büyük bir halini göstereceğim. Evet, ben hem nohuttan bu şekilde kule yaptım. Üçgenlerden de birleştirerek bu şekilde ve bu şekilde de oyun hamurlarını kullanarak şekilleri çalıştım. Evet, şimdi sizlerden bekliyorum böyle çalışmalar. Hadi bakalım, iyi eğlenceler.